Yukarıdaki isimlerden hangileri Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuyla ilgili çalışan tarihçiler arasında yer alır? Arkadaşlar Paul Wittek, Halil İnalcık, Mehmet Fuat Köprülü'nün üçü de e, Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuyla alakalı fikirler öne sürmüş olan tarihçilerdir. Dolayısıyla cevabımız bir, iki ve üç yani E şıkkı olacaktır. Verilen bilgilere bakarak aşağıdaki yargılardan hangisi söylenebilir? Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde Avrupa'da feodal beylikler hüküm sürmekteydi. Hristiyanlığın Katolik ve Ortodoks mezhepleri arasında büyük çekişme yaşanıyordu. İngiltere ve Fransa arasında yüzyıl savaşları yaşanıyordu. Yine bu dönemde Anadolu'da irili ufaklı Türk beylikleri yaşıyor ve birbirleriyle rekabet ediyorlardı. Yani o zaman arkadaşlar Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde birçok yerde karışıklıklar, bölünmüşlükler söz konusuymuş değil mi? Şıklara baktığımızda ise B şıkkında bunun hakkında bilgi verilmiş. Osmanlı Devleti'nin kuruluş döneminde birçok yerde siyasi bölünmüşlüğün olduğu bizim için doğru cevap olacak. Avrupa'da mezhep birliğinin bozulduğu arkadaşlar Hristiyanlardan Katolikler ve Ortodokslar arasında çekişmeler yaşanıyormuş ama zaten bir mezhep birliği yoktu önceden de. Yani zaten iki ayrı mezhep söz konusuydu. Sonradan Protestanlık da ortaya çıkacak ama bu sebeple A şıkkı olmaz. Yine Osmanlı Devleti'nin Balkanlara doğru sınırlarını çok hızlı genişlettiği, bunun hakkında bir bilgi yok. Osmanlı Devleti'nin askeri açıdan güçlü olduğu hakkında bilgi yok. Osmanlı Devleti'nin batı yönünde ilerleme politikasını izlediği yine arkadaşlar bahsedilemez. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu durumun ortaya çıkmasına neden olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle ilgili olarak Paul Wittek, Halil İnalcık, Fuat Köprülü ve Gibbons gibi tarihçiler görüş ortaya koymuşlardır. Bu görüşlerden bazıları birbirine yakın olmakla beraber devletin kuruluşuyla alakalı farklı iddiaları da taşımıştır. Arkadaşlar bunun en büyük sebebi kaynak yetersizliğidir. O dönemle alakalı yeterli kaynak olmadığı için eldeki veriler ışığında tarihçiler yorum yapmışlardır. E, bu yüzden şıklara baktığımızda A şıkkında bundan bahsedilmiş zaten. O döneme ait çok fazla yazılı belgenin olmaması bunun en büyük nedeni arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin bir güç haline geldiğinin göstergesidir? Bizans yöneticilerinin taht kavgalarında Osmanlı Devleti'nden yardım istemesi tabii ki Osmanlı Devleti'nin bir güç haline geldiğini gösterir arkadaşlar. Osmanlı Devleti'ne karşı Haçlı seferlerinin düzenlenmesi, bakın Haçlıların bir araya gelerek Osmanlı'ya karşı ayaklanmaları tabii ki bir göstergedir arkadaşlar. Osmanlı bir güç haline gelmiş demektir. Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçmesi de elbette Osmanlı Devleti'nin bir güç haline geldiğini gösterir. Çünkü Avrupa'ya doğru bir ilerleyiş söz konusu olacak arkadaşlar. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır.
Yalnızca verilen bilgilere göre aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Osmanlı Devleti'nin Kayı boyuna mensup olduğu bilgisi ikinci Murat zamanında vurgulanmaya başlanmıştır. Bastırılan paralar üzerinde Kayı boyunun damgaları kullanılmış. Böylece Osmanlı Devleti Oğuzların Bozok kolunun Günhan soyuna dayandırılmıştır. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'ya ne zaman geldiği kesin olarak bilinmemekle birlikte on beşinci yüzyıl kaynaklarına göre Alaaddin Keykubat tarafından Ankara yakınlarındaki Karacadağ bölgesine yerleştirilmiştir. Peki arkadaşlar, bakalım şimdi şıklarımıza. Osmanlı Kayı boyuna dayandırılması sonraki tarihlerde olmuştur. Evet arkadaşlar, devletin ilk kurulduğu süreçte değil de ikinci Murat zamanına geldiğimizde vurgulanmış. Osmanlı Devleti ile ilgili kimi bilgiler net değildir. Evet arkadaşlar, kimi bilgiler net değildir. E, bu sebeple zaten kaynak yetersizliği yaşandığı için kuruluş hakkında net bilgiler verilmiyor. Kesin olarak bilinmeyen bilgiler var arkadaşlar yine. Osmanlı Devleti'nin Anadolu'da yer edinmesinde Selçuklu hükümdarı etkili olmuştur. Evet arkadaşlar, Alaaddin Keykubat tarafından Ankara yakınlarındaki Karacadağ bölgesine yerleştirilmişler. Osmanlıların Anadolu'ya gelişi hakkında bilgi veren önemli kaynaklar on beşinci yüzyıla aittir. Evet arkadaşlar, on beşinci yüzyıl kaynaklarına göre diye bahsediliyordu. Osmanlı Devleti ikinci Murat döneminde Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlanmıştır. Yukarıda böyle bir bilgi var mı arkadaşlar? Hayır tabii ki. E, sadece Alaaddin Keykubat tarafından Ankara yakınlarındaki Karacadağ bölgesine yerleştirildiklerinden bahsedilmiş. Yani Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlanmış diyemeyiz. Bu sebeplerle cevabımız E şıkkı olacaktır. Yukarıdaki gelişmelerden hangileri Osmanlı Devleti'nin büyümesinde etkilidir? Anadolu'da siyasi birliğin olmaması tabii ki etkilidir arkadaşlar. Çünkü zaten Anadolu'da bir karışıklık yaşanırken burada güçlü ve tutunabilen bir beyliğin ortaya çıkması bu beyliğin büyümesine sebebiyet verecek, Anadolu halkı tarafından desteklenecekler. Bu sebeple doğru. Bizans'ta taht kavgalarının yaşanması da aynı şekilde Osmanlı Devleti'nin yönünü batıya yani Bizans'a çevirmesine sebebiyet verecek ve Osmanlı Devleti'nin büyümesinde elbette etkili olacak. Osmanlı'da ülkenin hanedanın ortak malı sayılması ise arkadaşlar devletin büyümesiyle alakalı bir durum değil. Çünkü bu zaten diğer Türk devletlerinde de var olan bir düşünceydi. E, büyümesiyle bir alakası yoktur. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani D şıkkı olacaktır.